Biz başka bir şey konuşalım.
Efendim, eve gelip annemi görmek ister misiniz?
Aa, hayır Sonya, bu pek mümkün değil.
Annem bundan habersiz sizin şirkette çalıştığımı bile bilmiyor.
İyi, bırak bir süre böyle kalsın.
Ama efendim...
Bak, dinle Sonya. Kinza'nın bu durumdan habersiz olduğunu biliyorsun. O da annenle görüşen biri. Eğer bunu öğrenecek olursa senin şirkette çalışıyor olman hoşuna gitmeyebilir.
Biliyor musunuz? Ben de bunu düşünüyordum aslında. Şimdilik bilmemesi daha iyi olur diyordum. Ve... Neyse, siz nasıl uygun görürseniz. Süheyl Bey, geldik. Burada durun siz. Evim orada benim. Teşekkür ederim.
Allah hafız.
Aa, hoşça kal.
Güle güle.
Sonya, sen Süheyl abiyle mi geldin?
Ne Süheyl'i? Neden bahsediyorsun sen? Aklını mı kaçırdın ha? Eve arkadaşım Asım'ın arabasıyla geldim. Süheyl Bey'le değil. Hem bana baksana sen. Niçin sürekli karşıma çıkıp duruyorsun ha? Her şeyin var ama bir türlü huzur bulamıyor gibisin. Benden ne istediğini bilmiyorum.
O basit kız bana karşı gelip çekip gitmeye cesaret edebildi. Bu kadar önemli ne işi olabilir? Neredeyse akşam oldu, bu önemli iş hala bitmedi mi?
Anne! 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 Ali'ye bir şey söyle lütfen. Tabletimi aldı, bütün oyunlarımı sildi.
Neden? Onun tableti nerede?
Onun tableti bozulmuştu. Sürekli benimkiyle oynuyor. Lütfen ona bir şey söyle.
Aa, tamam, ağlamayı bırak artık, git şimdi.
Anne lütfen gel.
Ah, yürü, hadi. Gel. İkinizin derdi bitmek bilmiyor. Ver o tableti bana. Ver dedim.
Son seviyedeyim anne, bırak bitireyim.
Seninki nerede? Tabletini ne zaman bozdun? Bundan sonra kardeşininkini el sürmek yok.
Oyunumu mahvetmene ne gerek vardı anne? Sen şikayet ettin değil mi?
Terbiyesizlik etme.
Bana vurdun anne. Çok kötüsün. Sen dünyanın en kötü annesisin.
Ali, Ali, tamam tabletimle sen oyna. Ben daha sonra oynarım, özür dilerim. Ali!
Felak'a olan öfkemi çocuklarımdan çıkardım. Bütün bunlar onun yüzünden. Ali!
Bu ne kadar sürer abi?
Görüyorsunuz uğraşıyorum. Biraz sabırlı olun.
Elini çabuk tut lütfen.
Felak, ne yapıyorsun burada?
E şey, eve dönüyordum ama taksi bozuldu.
Geç otur, hadi.
E, teyzem biraz rahatsızdı. Bu yüzden onu görmeye gitmiştim.
Felak nerede? Evden sabah çıkmıştı, hala dönmedi. Sen bir şey biliyor musun?
Selamun aleyküm yenge.
Seninle şirkete mi geldi?
Neden benimle gelsin ki yenge?
Eve seninle döndü. Sen de işten geliyorsun.
Evet, ben işten geliyorum ama o teyzesinin yanındaydı. Evin orada taksi arıza yapmış. Ben de onu görünce alıp eve getirdim. Felak, giderken yengeme haber vermedin mi?
Karşında duruyor. Sana söylesin. Bana bir şey söylemiyor çünkü. Hesap vermek zorunda değilmiş. Gitmeden önce lütfedip bana haber verseydi bu kadar endişeye gerek kalmazdı.
Ben sana söyledim yenge. Önemli bir şey için gitmek zorundayım dedim.
Felak, önemli bir şey için gittiğini nereden bileyim ben, söylesene.
Bu sana söylediği sadece öyle değil mi? Timur, bundan emin misin? Gerçekten teyzesinin evinde miydi?
Beni neyle itham ediyorsun yenge? Bana inanmıyorsan teyzeni arayıp sorabilirsin. Bütün gün onun yanındaydım.
Evet ama yengemi arayıp haber verebilirdin.
Boş ver Timur. Karın beni buna layık görmüyor ki.
Felak, ee, yengem ne diyor?
Nasıl haber verebilirdim ki Timur? Benim telefonum bile yok. Teyzemden isteseydim bana demediğini bırakmazdı. Kocan sana bir telefon alamadı mı derdi.
Telefon istiyor. İyi bahane.
Ne? Felak buraya dönmek istediğini mi söyledi yani?
Evet öyle.
Ama anne, niçin böyle bir şey istesin ki?
Niçin olduğu belli değil mi? O insanlar ona değer vermiyor işte, onu basit alt sınıftan biri olarak görüyorlar. Ona bir hizmetçi gibi davranıyorlar. Neticede Timur elit bir adam. Felak ne peki? Sıradan vasat bir kız. Onu tutmak istemiyorlar. Timur onu karısı olarak görmüyor. Felak da bunun farkında tabii. Yol yakınken yine teyzemin yanına döneyim diyor. Orada yaşamaya devam edeyim.
Anne, bunu aklından bile geçirme ona göre. Yemin ederim dünyayı ayağa kaldırırım.
Ben deli değilim kızım. Bunu neden yapayım ki? Beni aptal mı sanıyorsun sen? O sülüğün tekrar kanımı emmesine izin mi vereyim? Bizim için ne yaptı ki o?
Ama anne, bunda bir tuhaflık yok mu? Sen söylemiştin, geçen gün o eve gittiğinde yüzüme bile bakmadı demiştin. Aradan geçen bu birkaç günde ne oldu ki evini terk edip buraya gelmeye istekli oldu?
<laughs> Bırak ne hali varsa görsün. Sabah sabah ne diye o pislik kızın adını ağzına alıyorsun? O evde yaşamış yaşamamış. Bize ne bundan? Bizim derdimiz değil. Kapat bu konuyu.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.